Yağmur şarkısıyla 70'li yıllarda fırtınalar estiren kadındı o.
Yağmurun sesine bak. Aşk.
Çıkardığı 45'likler öyle delici satış rakamlarına ulaştı ki döneminde kimse ona yetişemedi. Gazinoların bir numaralı assolisti oldu. İşte bu hikaye arabeski arabesk yapan isimlerden biri olan, defalarca evlense de aradığı aşkı kendisinden neredeyse 30 yaş küçük birinde bulan, Türkiye'de taçsız kraliçe unvanını alan bir yıldızın hikayesi bu.
Aşk şarabın içenler, sana ben delice karanlığından, sil aklından.
Mine Koşan bazı kaynaklarda Mısır'da doğduğu yazsa da kendi anlatımıyla 17 Aralık 1958'de İstanbul'da dünyaya geldi. Babası Karadenizli, babaannesi ise Malatyalıydı. Gelecekte çok iyi bir sanatçı olacağı daha küçük yaşlardan itibaren belli olmuştu. Henüz 7 yaşındayken babasının desteğiyle müziğe başlamış ve İstanbul Aksaray Türk Musikisi Cemiyeti'nde halk müziği eğitimi almaya başlamıştı. O yaşlardaki bir çocuğun oyun oynaması gerekirken Mine Koşan çoktan kendini geliştirmeye başlamıştı bile. Müziğe nasıl başladığını Mesut Yar ile Burada Laf Çok programında şu şekilde anlattı. Ben kendimi müziğin içinde buldum. Babam halk müziği aşığı biriydi. Babamdır zaten beni keşfeden ve babamdan öğrendim şarkı söylemeyi. Ümmü Gülsüm'le çok benzeşir hayatlarımız. Bu yüzden çok tutkunum o kadına. Dünyanın 7. harikası resmen o kadın. Öyle bir ses bir daha olmaz demişti. Mine Koşan'ın sesi yaşıtlarına göre çok daha güzeldi. Bunun yanı sıra hem çok yetenekli hem de çok zekiydi. 1968 yılında Fatma Girik ve Tugay Toksöz'ün başrolü paylaştığı Ezogelin adlı filmde dublaj türkü söyledi. Henüz 10 yaşındayken Ezogelin ve Ninni plağını çıkardı. Asıl çıkışını ise 13 yaşında Yağmur isimli şarkısıyla yaptı ve bu 45'lik ona altın plak ödülünü getirdi. O yaştaki bir çocuk için büyük bir başarıydı. Dönemin dergi ve gazeteleri ondan şu şekilde bahsediyordu. Türkiye'de ilk defa 14 yaşında bir türkücü altın plak almaya hak kazandı. Yaptığı plak 1000'in üzerinde satınca çok mutluyum. Plağımın başarısı beni sevindirdi dedi Mine Koşan. 6 yaşındayken ilk defa sahneye çıkan ve o günden beri halk türküleriyle adını duyuran Mine Koşan, altın plağını düzenlenen törenle Fatma Girik'in elinden aldı. Bugüne kadar 8 plak dolduran Küçük Yıldız, Nida Tüfekçi, Adnan Ataman ve Sadi Yaver Ataman'dan özel dersler aldı. 1974 yılında Dert Bende adlı şarkısıyla şöhretin zirvesine çıkmayı başardı. Adını altın harflerle yazdırdığı bu dönemde bir de evlilik yaptı güzel sanatçı. 1974 yılında henüz 16 yaşındayken Söylediği şarkıların bestesini yapan ünlü müzisyen Vedat Yıldırım Bora ile evlendi. Eşiyle birçok başarılı çalışmalara imza atan Mine Koşan, 1976 yılında Öztürk Serengil'in Libya'da açtığı Nadi El Sati adlı gazinoda program yapmak için Arap insanlarına da hitap etmek adına diksiyon dersleri alarak Arapçasını ilerletti. 1978 yılında eşiyle birlikte hem albüm yapmak hem de Arapça konser vermek için Mısır'a gitti. Burada klasik Arap orkestrası eşliğinde 3 ayrı konser verdi. 1979 yılında Mısır'da kaldıkları sırada Kahire'de adlı bir de albüm yaptı. Başarısı sadece bunlarla sınırlı kalmıyordu Mine'nin. Dünyanın 4. Mısır piramidi olarak tanınan ünlü sanatçı Ümmü Gülsüm'den de dersler aldı. Ve o bölgelere müzik yapmak için giden ilk Türk kadındı Mine Koşan. 2 yıl süren Mısır macerasından sonra eşiyle birlikte tekrar İstanbul'a döndü. 13 yıl süren bu evlilik 1987 yılında boşanmayla sonuçlandı. Usta sanatçı daha sonra Mısırlı iş adamıyla kısa süren bir evlilik daha yaptı. Ama ne yazık ki aradığı mutluluğu bu adamda da bulamadı. Müzik dışında sinemaya da el atan ünlü yıldız 1970'li yıllarda Kadifeden Kesesi ve Dikiz Aynası gibi yapımlarda boy gösterdi. 1973 yapımlı Dikiz Aynası filminde Sadri Alışık gibi usta oyuncuyla kamera karşısına geçti. Her ne kadar sinemayı sevse de müzik onun için daha ön plandaydı. Son olarak 2000 yılında Reyting Hamdi'de konuk oyuncu olarak yer alan Mine Koşan, rol aldığı yapımlar dışında Savulun Geliyorum ve 1974'te Yedi Belalılar adlı filmlerde şarkılarıyla yer aldı. 80'li ve 90'lı yıllarda müzik hayatının zirve yaptığı bu dönemlerde Bana Onu Anlatın, Mazi Unutulur Mu, Neden, Sevenin Kıymeti, Ayrılık Çeşmesi, Mutluluk Diye, Yakında Geleceğim, Unutma Emi, Seviyorum, Böyle Ayrılık Olmaz, Adım Gibi Biliyorum, Sevgi Yağmurları ve Mine Koşan 97 gibi 20'den fazla albüm çıkardı. Özellikle Böyle Ayrılık Olmaz şarkısını birçok kişiden dinlesek de en içten, en güzel ve en derin söyleyen belki de Mine Koşan'dı.
Böyle ayrılık olmaz.
2000'lerde ise 80'li ve 90'lı yıllara nazaran daha az albüm çıkardı. Bu zamanlarda Gökkuşağı Can Yarısı, Hangimiz Vefasız, Gurbet ve Dört Mevsim albümlerini piyasaya sürdü. Güzel sanatçı 2007 yılında Star TV'de yayınlanan Popstar Alaturka yarışmasında kendisinden 23 yaş küçük Erhan Yeşil ile 8 Mart 2010 tarihinde nikah masasına oturdu. Mine Koşan evlendikten 10 gün sonra verdiği bir röportajda evliliği hakkında şu çarpıcı açıklamaları yaptı. Erhan'la 2007 yılında Popstar Alaturka'da tanıştık.
Orada yarışmacıların koçluğunu yapıyordum. Erhan'a da koçluk yaptım. Ancak o zaman aramızda öyle bir yakınlaşma olmadı. Çünkü evliydi ve benim evli bir erkekle işim olmazdı. Yarışmadan 2 yıl sonra geçen yıl 17 Aralık'ta Erhan bana doğum günü nedeniyle Facebook'taki sayfama papatyalar gönderdi. İkimiz de yay burcuyuz. Ben de onun geçmiş doğum gününü kutladım. Sonra telefonla sık sık konuşmaya başladık. Bana karşı duygularını açtı. Ben de ona namazında olan bir insanım. Benim bir riyazetim var. Onu kimse için bozamam. Kalkıp lay lay lom flört edemem. Niyetin ciddi ise evlenirsin, olur biter dedim. Bunun üzerine bir arkadaşıyla evime gelip bana evlenme teklifi etti. Arkadaşı da şaşırdı, şok geçirdi. Sonra bana size sarılabilir miyim dedi. Sarılamazsınız, riyazetimi bozamam dedim. Hatta bunu hatırladıkça gülüyoruz. Aslında ilk evlenme teklifi aldığımda çok tedirgin oldum. Çünkü magazinden uzak yaşayan bir insanım. Önce şaşırdım ama sonra samimiyetine inandım. Çünkü çok düzgün ve beyefendi bir insan. Ona karşı tavrıma saygı duydu. Erhan artık nikahlı eşim. Evlenmemizin neresi abuk anlamıyorum. Ben İslamiyet içinde yaşayan ama dışarıda işini yapan biriyim. O da öyle. Bunun bilincine varamayan insanlar da var. Bu beni bağlamıyor. Erhan'la ilk kez ilişkimiz nikahla resmileştikten sonra el ele tutuşmaya başladık. Çünkü inançlıyım. Açıkçası ten uyuşmazlığını düşünmedik. Ne çıkarsa bahtımıza oldu. Millet aramızdaki yaş farkına takmış. 55 yaşında bir adam 20 yaşında kızla evlenince sorun olmuyor da bunda niye oluyor? Eşimi de kızını da çok seviyorum. Çocuğun geleceğini garanti altına almak için en iyisini yapmak istiyorum. O bizim çocuğumuz. Ne yazık ki aradığı mutluluğu Erhan'da da bulamadı usta sanatçı. Ve 2010 yılında boşanma davası açarak 2011 yılında resmi olarak boşandı. Mine Koşan 50.000 TL manevi tazminat ve 3.000 TL de nafaka talebinde bulunduğu eşinin alkol alıp kendisine şiddet, hakaret ve küfür ettiğini ifade etti. Mine Koşan eşinin kendisine attığı hakaret içeren mesajları mahkemede delil olarak sundu. Her ne kadar aradığı aşkı evliliklerini bulamasa da onun için en büyük aşk müzikti. En azından yormuyordu, yıpratmıyordu. Şimdilerde 63 yaşında olan usta sanatçı çalışma hayatına aktif bir şekilde devam ediyor. Yaşı kaç olursa olsun güzelliğinden, duruşundan ve başarısından asla ödün vermiyor. Biz de sevenleri olarak bundan sonraki hayatında sağlık, huzur, bol projeli uzun yıllar diliyoruz. Ne yaşarsa yaşasın, dimdik ayakta duruşuyla, daha küçücük yaşta büyük başarılara imza atışıyla, ilklerin kadını oluşuyla, arabeskin kraliçesi unvanını alan, güzelliğiyle, yeteneğiyle ve muhteşem sesiyle bir Mine Koşan geçiyor bu hayattan.